Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni G T A beş videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bu video kısa bir video olacak. Hızlı bir şekilde görev yerine gidiyorum. Şöyle hemen drift deneyeceğim. Oy, bu kadar perfect bir drift gerçekten. Bayağı mükemmel attım orada drift'i. Buradan da geniş almayı deneyeceğim. Hayır, olmadı. Olmadı. Kaza yaptık. Kaza yapmadan kurtulduk diyecektim ama o kazayı yaptık. Hızlı bir şekilde gidelim oraya. Burayı sardırmaya gerek yok çünkü çok az bir bölüm, bölüm diyorum. Çok az bir yol var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidiyoruz şimdi oraya. Önümüzdeki adamın çarpıp yoldan dışarı çıkarabilir miyim? Oy!
On to the noise.
Harbiden çıkardım, helal olsun. Tamam, buradan zaten direkt kestirmeden gitmek istiyorum. Şöyle hayır hayır hayır, hayır. Tamam tamam tamam. Geldik arkadaşlar. Görevi tam olarak bilmiyorum. Aklımda şu an bir şey de canlanmadı açıkçası. Ee, nereye gitmem gerekiyor? Burası olması lazım. Geldik göreve. Bura tamam. Arkadaşlar falan var. Gidip bir merhaba diyelim.
You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know?
Buraları direkt geçelim. Buralar boş. Ee, bu böyle değişik bir şey arkadaşlar. Gerçekten değişik bir şey. Şöyle. Arkadaşlar bayağı değişik bir oyun modu. Göstereceğim size. yirmi beş tane indirmem lazım bu adamları. yirmi beş tanesini. Ya ben ne kadar hızlı indirirsem bana bağlı bir görev yani. Abi hayır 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 hayır. Canımı azaltıyorlar. Biliyorum bunların nişanı çok kötü ama benim de çok kötü yani.
I'm taking out the trash, Sandy Shores.
Şöyle şuna, şuna biraz indireyim şuna. Şu ana kadar on iki oldu bile. Buradan biri sıkıyor galiba. Orada biri varsa insin, oradakiyle ben uğraşmayayım. Ee, ben de diyorum ki biri sıkıyor sağ taraftan ama göremiyorum.
I try to be a good neighbor, and this is what I get.
Çatıdan sıkıyormuş. Bayağı canımı indirdiler. Şu çatıdakini indirmem lazım. Şöyle abi, çatıdaki nerede? Arkadaşlar gerçekten saklanmam lazım.
You want redneck?
Bot gibi oynadığım için adamlar bayağı vurdu.
Oh, I'll give you redneck.
Bu görev normalde gerçekten çok kolay bir görev. Bu benim botluğum yani. Botların iyi olmasıyla alakalı bir durum yok. Şöyle abi, bu da gelsin. Şu an mesela burada biri gözüküyor. Orada kim var? Yani çatıda biri var.
What is this, a family reunion?
Şöyle bir buradan. Bir de buradan yapsam hadi yirmi beşe ulaştık sayılır. Bir kişi kaldı. yirmi beş tane, yirmi beşe ulaştım. Ha, yirmi beş saniye bir de hayatta kalmam gerek. Tamam, kaçarım ben, sıkıntı yok benim için. Kısa bir bölüm olacak demiştim. Büyük ihtimalle bu görev de burada bitecek.
You insult me in my...
Abi yürüyemiyor, çok saçma.
You insult me In my...
Adamlar vurmadığı halde ineceğim abi. Kaçmam lazım. Hayır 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 hayır. Süre bitti arkadaşlar. Adamlar kaçtı, geçildi. Ameleler diyor. Devama tıklayalım. Silahı niye attık? Silah alalım ya. Niye attın ya? Abi yok, ben bu silahı alacağım. Neyse arkadaşlar, bu görevde bu kadardı. Gerçekten bayağı kısa bir bölüm oldu. Ondan dolayı şuranın yukarısına çıkıp biraz snipercılık oynamak istiyorum. Oranın çatısı nerede şu an? Şuradan bir çıkalım yukarıya. Biraz snipercılık oynayacağım. Sonra da arkadaşlar çıkacağız. Snipercılık nasıl oynanır öğreteyim size. Susturucu olması lazım. Şöyle abi, nerede var mesela? Etrafı bir bakalım. Kurt falan varsa indiririm. Kurt yoksa zaten bir işimiz yok şu an daha. Videoyu da bitiririm. Arkadaşlar hatta ben videonun çıkışını yapsam mı diyeceğim de martılar falan görüyorum. Ee, şu tekne değildi. Gerçekten hiçbir şey yok lan. Etrafa bakalım iyice. Burada biri var, indirmişim. Ee, şuradakilerden birini indir. Diğerini de indirdim. Ha, diğeri inmedi. Abi ayağa kalkmadan indireyim. O zaman arkadaşlar bir G T A beş videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali yazmış. TikTok'a gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali yazmış. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da hoşçakalın.